Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire oynuyoruz. Öncelikle arkadaşlar video ona geçmeden önce kesinlikle ama kesinlikle video like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kesinlikle ama kesinlikle de bildirimi açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve hemen oyuna geçtik. Ve şimdi arkadaşlar yine bekliyoruz. Her bölümki olduğu gibi bekliyoruz. Sadece bekliyoruz. Ve çok şükür bu sefer hızlı geldi. Hızlı geldi dediğim 20 saniye sonra. Ve arkadaşlar Free Fire çok güzel oyunlar ama sadece bunun yüzünden kötü. Yoksa mükemmel bir oyun. Bu kim ya? Laci, Marci bilmem ne. Garip garip isimler var. Oha 107. seviye 110. seviye. Yok artık. Benim burada bu halayım. Neyse. Alabilirim yani. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Lan alsam. Ha, bu şey neymiş lan? 1 ve 0. Evet, inşallah Bermuda'dır. Ben Bermuda'da oynamam ama. Bermuda mıdır? Hadi Bermuda ver. Araf mı? Lan Araf ne? Tövbe tövbe. Ben Priscilla'da ineceğim. Tam 500 metre uzaklıkta. Hemen atlaya tıklayacağım. Tam 500 metre. Çünkü rüzgarın hızını hesaplarsak ve iniş hızımızı artı mesafeyi hesaplarsak tam 500 metrede inmemiz yeterli olur. Ve düşmanlara hesaplamayı çok büyük bir şekilde unutmuşum. Lan hay ben senin, ben burada inmeyeceğim. Arkadaşlar ben direkt söyleyeyim, ben bittim şu anda yani. Direkt ben öldüm. Eğer buradaki motosikletse iyi. Motosikletmiş. Tamam iyi. Tamamdır. Öncelikle motosikleti kaptırmam iyi mi? Hiç değil. Ama silah bulmam iyi. Silah bulmadan hiçbir şey yapamam. Silah bulmam gerekiyor. Silah. Sadece silah. Yani işime yarayabilir. Allah, herkes bana mı dalıyor? Vallahi her takımlaşsınlar. Ben onların nasıl şikayet ediyorum. Allah. Ölüyorum. İyileştirme. Tövbe tövbe. Bu ne oğlum ya?
Tövbe estağfurullah. Heh, şimdi. Üst kat yok burada. Çok saçma. Şimdi ben ne yapacağım? Ne yapıp ne edeceğim? Bir mermi de harcamışım zaten. Oh. Şey bulmuş. Silah buldum. Ne? Ben nereye gitsem düşman bulacağım ki? Ben nereye gitsem düşman bulacağım. Keşke motosikleti alıp kaçsaymışım. Tam da bunu yapmak istiyorum ama. Oha. Koş. Koş. Şura. Oh, sonunda bir silah buldum. Gelin abinize bakayım. Gelin bakayım abinize. Gelin bakayım abinize. Gel kardeşim. Thompson. Anam. Nereden vuruyordu bu şerefsiz? Kaç. Ya hayır ya. Öldü. Şerefsiz herif ya. He, bunlar takımlaşma kesin. Takımlaşma. Ona yana ona yana. Lan oğlum oyunun en iyisi bana gelmiş ya. Gene. Altın birdeyim. Birkaç defa oynamışım. Ya eksi yedi mi? Yok artık. Kapat. Kapat kapat. Kesinlikle takımlaştılar. Kesinlikle. Çünkü beni öyle öldürebilme şansları yok. Kendilerini öldürselerdi abi. Aç. Alayım şunu. Tamam kardeşim tamam ya. Alt tarafı yenildik. Hadi bakalım. Devam. Devam ki. Bir kere de bu alayım ya. Kazanayım. Bir kere de kazanayım abicim ya. Hadi bekle, 16 saniye diyor. Ben buradaki şeylere bakayım. Efsanevi kıyafet. Lan oğlum bir bekleseydin ya. Ayıp ya. Vallahi billahi de ayıp. Ya isteyince çok fazla geliyor. Çok çok yavaş geliyor. İstemeyince çok hızlı geliyor. Kardeşim anladık. Tamam ya. Ne yazıyorum bu? Aa, Bono. Yasin Bono mu kardeşim?
Şöyle bittin. Sen geber. Yavaş. Çok fazla ses çıkıyor bundan ya. Vallahi çok fazla ses çıkıyor. Belki siz duymuyorsunuz olabilir ama herhalde duyuyorsunuz. Çok yüksek ses çıkıyor. Siber ada. He. Sıkıntılı. Sıkıntılı sevmediklerimden. Plazeria. Nerede uçak? Tam gene. Buna. Atla. Rotamız nereye? Kaptan. Kaptan rota nereye? Kaptan rota nereye? Tatil köyüne. Abi ben rotayı değiştiriyorum. Rotayı değiştiriyorum. Rotayı değiştirdim. Herkes ona inecek. Ama ben rotayı değiştiririm. Ben rotayı değiştiririm. Ben buradaki bütün lootları alayım da. Bütün her yeri gezeceğim. Tamamdır, aldık, al al al. Oğlum bu nasıl bir silah lan? Çok garip. Ama bunlar nasıl silahlar? Tövbe tövbe. İlk defa görüyorum ya böyle bir silah. Yani Famas nasıl iyi gider ya, severiz. Famas'ı severim. Severim Famas'ı. Evet, şimdi yardım git. Oğlum güzel bir silah varmış herhalde. Değiştir Scar. Bir saniye, şunu indirsem. Evet, çanta. Çanta arıyordum, çanta buldum. Çok şükür. Oh, Scar'ı kullanacağım tabii ki de. Çok kötü bir silah. Bu silah çok kötü. Yere bıraktım. Şimdi AK-47. Thomas yürü git. AK-47'si. Sen AK-47'nin yanında hiçbir şeysin. Cephanelik anahtarı. Oh maşallah. Cephanelik arayacağım şimdi. Şimdi bütün oyun boyunca cephanelik arayacağım değil mi? Süper iyileştirici. Aha. Bak bir tane burada bir tane adam var. Of, kafadan kafadan tam kafadan. Mükemmel bir vuruş. Oh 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 maşallah maşallah. Zengin. MA41 mi? Adı nedir ama?
MA 400 müydü hatırlamıyorum ama. Lan oğlum AK nerede? AK 47 ya. Kardeşim git. Neydi? MA M4 A1. Çok garip. Kardeşim bırak. Değiştirmek. Şimdi rotamız nereye? Rotamız içeriye. Ama şöyle J ya kapanma. J18'i bir alayım. Ondan sonra rotamız şuraya. Rota buraya. Keşke araba falan bulsaymışım ya. Aha orada cephanelik var. Orada cephanelik var. Bak burada. Hemen burada. Aa. Öldürebilirdim daha. Aha. İki kişi çalışıyor. Cephanelik anahtarı. Bende. Aç. Of. Al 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 al. Al al. Oh. Hayatta öldüremezler. Gelsinler de öldürsünler. Ana! Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan öyle? Ne oldu oğlum? Bir şey gören var mı arkadaşlar? Oha. Ne? Nasıl? Nasıl? Ama ben bunu bir saniye ya. Nasıl ya? Nasıl? Ama ne oldu az önce? Tövbe. Evet arkadaşlar azıcık tümünü alayım. Şuradan tümünü alayım. Tamam. Vallahi nasıl oldu hala şaşıyorum. Neyse. Yapacak bir şey yok. Başka bir şey arıyor muydum? Başka bir şey yapacaktım. Evet. Silahlar mı? Evo silah. Oha. Desenler falan. Neyse. Şurada lab mıydı? Heh, efsane. Buraya tıklamıştım. Sınır. Ya kardeşim. Niye alamıyorum? Sınırı süremem. Hiperim kitap mı ne? Galaksi kitabı. Ya neyse ya. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kesinlikle ama kesinlikle videoma like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve görüşürüz.